Tamam, İzmir Karabük yazmış. Hani lan İzmir Karabük? İzmir Eskişehir Karabük mü acaba? Kesin o, aç ek sefer. Saat dört yirmi dokuz, sen bunu beşe yaz hadi. beş beşte de ben çıkayım. Açtık mı? Açmışız. otuz üç pat elli bir mi?
Hı hı.
Plakan çıkmıyor.
Nasıl oğlum?
Bildiğin.
Pasife çekmişsinizdir.
Bakalım. Araç takip. Pasif. otuz üç kon elli bir. otuz üç pat elli bir he. Tamam, şimdi şunu kapat aç yap. Hı, otuz üç pat elli bir geldi. Fettah. Oğlum Fet. Sen de çıkmıyorsun.
Allah Allah. Silmişsiniz lan beni.
Bunu da pasife çektik. Bir daha aktif yaptık. otuz üç pas. Fettah. Heh, geldi. Host.
Varsa bayan tercih ediyoruz.
Host olarak mı?
Evet, hostes.
Hostes olarak. Al. Sıla'yı koydum sana, al. Sude.
Müsait olunca YouTube şey YouTube'dan bizim yayına baksana, bir sıkıntı var.
YouTube'da mı TikTok'ta mı?
Hem ikisine de bak yani müsait.
TikTok'ta varım. Onunla bir sıkıntı yok. O biraz geriden geliyor. O, e, o ayrı bir konu. P üç tah de bakayım. Konfor turizm yollarda.
TikTok da sorunsuz. O da tamam.
Seslerde filan sıkıntı yok değil mi?
Geriden gelmesi dışında hiçbir sorunu yok.
Ee, TikTok'a mı geriden geliyor, şeye mi geriden geliyor?
İkisine de geriden geliyor.
Tamam, sorun. Geriden gelmesi daha iyi.
<clears throat>
Nereden nereye gidiyoruz biz şimdi?
İzmir, Eskişehir, Karabük. Eskişehir üzeri yani. Ama haritada Eskişehir, Eskişehir var mı ona bakmamız lazım. Var, Eskişehir üzeri tamam. Uşak Afyon üzeri gideceğiz işte. Şu an yolcularını doldurayım ben seninle.
Jet var mı?
on sekiz tane yolcun hazır mı bakıyoruz. Satış geçişe bastık. Hadi oğlum açıl artık. Evet. F iki. Bas F ikiye. Fethi abinin yolcuları tamam. otuz sekiz kon. doksan beş lan benimki artık. doksan dokuza elim gidiyor. Host. Ben Rojda'yı tercih etmek isterdim ama o Cem abinin arabasına sahip sabitmiş. Al ben de Sıla alıyorum anasını satayım bu saatten sonra böyle. Trafiği mi hallediyoruz?
Dur bekle, ben yayın ayarı yapayım. Trucky, Trucky'de ne yapacağız? Aa, sevmeyi bilmiyorduk değil mi lan?
Sefer alacağız ya.
Aga be.
Abi.
Her şeyi unutmuşuz.
Sen iyice Isparta'da her şeyi unutmuşsun zaten.
Evet.
Neyse o olacak olsun. Şey bir daha öğretiriz sana. Deriz ki bunu böyle yapacağım, şunu böyle yapacağım. Aa dur. Ben yanlış kes. Ben kendiminkini yanlış plaka yaptım. Onu düzeltmesi Emre abiye ait değil mi? Allah kahretsin ya. Of. Yaz oğlum riske yaz.
İzmir, Eskişehir, Karabük. Altı üç fazla.
Eskişehir üzeri, Eskişehir üzeri Karabük, Eskişehir üzeri Karabük.
İzmir'e Eskişehir'e girmeyeceğiz mi?
Eskişehir'e Eskişehir sen şey yaz.
Bir şey yazmıyorum oğlum. Yayını yazmak için soruyorum.
E, yayın yazmak için şunu yaz. İzmir, Eskişehir, Karabük yaz. İz- Eskişehir'e de girelim. Öyle yap. Ben su alıp geliyorum. Geldim. Yanlışlıkla F yedi attık. Otogara geri geliriz. Hiçbir
Saniye.
şey. <clears throat> Araç listeli falan at, sonra bize Emre abi kızıyor. Ben de şimdi operasyon planlamaya atacağım.
Sen yayını mı izliyorsun lan bir taraftan?
Evet.
Hangisini? YouTube, TikTok mu?
YouTube şu an.
TikTok izle de yazan haber et ya.
Artık da o da izliyor. Fethi abim neredesin sen şu an? Altta mısın? Üstte misin?
Yani yanındayım.
Yanında mısın? Ben senin yanında mıyım? Değilim. Heh tamam. Üstteymişsin. Ben F yedi attım yanlışlıkla. Geliyorum bekle. F yedi atmıştım, geliyorum.
Kayma izlesin.
Fethi abim yayını mı durdurdun? Ne yaptın?
Evet.
Heh. Tamam. Senin yolcularla benim yolcular tamam. Şimdi bunları illa ki operasyon planlamaya yazmak zorundayım değil mi?
Şimdi ne yapmam lazım benim ha? Geldim, yayını hallettim.
Tamam, yayını hallettin mi? Turuçki'den aldın mı şeyini?
Yok ya, onu almadım.
Onu al. Sonra operasyon planlamayı da araç listeye at.
Ağaç işte attın mı bana?
Araç liste atacağım şimdi, az kaldı. İkimizin de operasyon planlamasını yazayım istiyorsan.
Olur.
<clears throat> Bugün aralığın kaçı? İkisi mi? Üçü.
Şu.
On iki. Artık yıl sonuna da geldik ya.
Alo.
Evet.
Ne baba? Ha, on bir çift sıfır doksan üç. Ben ilaç dolduruyorum. Eczane az kalsın yayına T C'ye gidiyordu ama.
<laughs> Ya hayır hayır Allah ya.
Bir dakika, en son şimdi oyunu kayıt dolduruyoruz. Geriden çıkar aracı ya, kafandan bak. Aa, Steam Cloud açık diyor. Allah belanı versin.
Anında gitti.